Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız?
Nasılsınız? Biz iyiyiz.
Evet, bizler çok iyiyiz.
Bizler çok iyiyiz.
Dün benim alerjim vardı bildiğiniz gibi.
Anne. Benim de anne.
Senin de mi alerjin vardı?
Evet.
Evet, senin de kollarında var.
Evet, benim kollarım da vardı.
Evet, Tanem'in de alerjisi var. Tanem'in de kolları kuruyor. Şöyle yaralar oluyor elinde. Onun neye karşı olduğunu bilmiyorum. Samsun'a gideceğiz Annemle beraber.
Anne.
Efendim.
Bak, bunun merdivenden düştüm ben.
Merdivenden mi düştün? Ne zaman?
Evet, bir gün.
Bir gün, ben hiç hatırlamıyorum ama.
Ben bir gün düştüm.
<laughs> Tamam. Samsun'a gideceğiz annemle birlikte.
Ben de anne.
İnşallah Allah izin verirse.
Anne ben de.
Tamam. Alerji testi yaptırmaya. İnşallah Taneme de yaptıracağım. Benim saman nezle alerjim var. Saman nezlesinde burnum kaşınıyor. Sürekli hapşuruyorum. Gözlerimde sulanma, akıntı oluyor.
Anne. Ben yani bir tane hapşurdum.
Evet anneciğim. Gözlerimde sulanma oluyor. İşte sürekli hapşuruyorum. Çok kötü bir hastalık. Allah'ım düşmanımın başına bile vermesin. Çünkü o günü ben pert oluyorum. Genelde bu mevsimlerde oluyorum.
Anne.
Bahar aylarında oluyorum.
Anne, galiba çok uykum geldi galiba.
Çok mu uykun geldi? <laughs> Uyuturum. Baharda çok oluyor. Polenlerin çıktığı zamanlarda filan. İlacım var. İlacım ama çok alerjim ilerlediği için bu bende senelerdir var. Daha etki etmiyor. Burada da test sonuçlarım olumlu çıkmadı. Samsun'a ya da İstanbul'a denmişti.
Tamam.
Ondan dolayı şansımızı Samsun'da deneyeceğiz. Bakalım inşallah çözümü buluruz.
Hadi nasıl?
<laughs> Buradan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Güzel dilekleriniz için geçmiş olsun dediniz. Çok çok teşekkür ediyorum buradan. Kocaman öpüyorum sizleri.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bir tane var orada.
Ne aşkım?
Bir tane var orada. Çilek pasta.
Nerede var aşkım?
Ne?
Nerede var?
Gelince.
Gelince mi?
Hı hı. Sen de gelirsin.
Tamam. Kime doğum günü yapacağız?
İkimize.
İkimize mi?
Evet. Anneannemi de alalım.
Anneanne de mi alalım?
Evet.
Tamam.
Ay. Açtı. Çıktı ya.
Çıktı mı?
Anne. O zaman ikimiz o.
Efendim anne.
Al sana.
Teşekkür ederim.
Bir de benim.
Tamam anneciğim. Çok teşekkür ederim. Oh.
<laughs>
Yerini koy. Anne.
Efendim anneciğim.
Büyüyünce senin doğum günü kutlayacağım.
Doğum günü kutlu mu alacaksın?
Evet.
Tamam.
Ama el almam lazım.
El salı mı alman gerekiyor?
Çünkü orada bir tane vardı ya.
Orada el salı mı vardı? Tamam anneciğim, bana el salı dondur. Ne alacaktın? Dondurma mı pasta mı?
Ne?
Ne alacaktın?
Bir şey.
Dondurma mı alacaktın, pasta mı?
Pasta.
Pasta mı? Ne yapacağız pastayı?
Hı hı. Yiyeceğiz.
<laughs> Mı yapacağız?
<laughs> Evet.
Doğum günümü kutlayacağız.
Evet, onu da kutlayacağım.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Şimdi bunu yerine koymam lazım.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben size...
Onu dökelim.
Tamam anneciğim.
Dök hadi.
Bakıyorum hepsini.
Dök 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 dök. Dök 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 dök.
Dedim.
Aferin.
Şimdi buraya mı koyayım? Ha?
Şimdi sen az yana kay kızım.
Tamam anneciğim. Azıcık koyuyorsun ya. <laughs> Çok komik koyuyorsun. Anne.
Efendim.
Bu benim mi? He? Bu. Anne. Bu benim olan.
Efendim.
He? Anne. Mavi mi yoksa benim?
Hı hı.
Mavi mi?
İstediğini alabilirsin kızım.
Al bunu. Bu olsun. Anne, yarın da bunu seçelim, tamam mı?
Tamam anne.
Yarın da mavi seçeceğim.
Ama kıracaksın.
Ne?
Kıracaksın.
Yok. Nereye koyacağım? Anne, bu benim. Anne, onları nereye koyuyorsun ya? Nereye? Oraya mı koyacağım ya? Anne, çok heyecanlandım bunu koyacağım.
Çok mu heyecanlı?
Tamam. Ayağına bir kaçırık. Yapmışsın bana.
Anne bana gösterme. Ay benimkini de koysan ya.
Koyacağım aşkım seninkini.
Bu benimki. Anne az önce bana yandı.
Ver bakayım bana.
Ne?
Ver.
Anne az önce bana yandı ya.
Ver bana.
Hayır ben gördüm. Sen gördün mü?
Yandı mı?
Ne? Yandım ben.
Yandı mı?
Ben yandım. Gerçek yandım.
Birazını fırında yapıyoruz.
Birazını fırında yapıyoruz.
Evet, birazını da normal kasede.
Bu da ne koyuyor? Normal. Evet.
Ben fırında çok seviyorum sütlaçı.
Anne ben de seviyorum.
Evet anneciğim.
Ay şimdi mavi koyuyorsun. Ay. Ay düştüm. Düştüm anneciğim. Ay sana düştüm düştüm. Anne.
Ben koyabilirim.
Niye hepsini yaptın ki? Niye hepsini koydun?
Evet, vanilyalı sütlaç yaptım.
Ya anne ben de.
İçine 3 paket vanilya koydum.
Niye beni söylemedin anne?
Efendim kızım?
Niye beni söylemedin?
Evet, biz kızımla beraber yaptık. Çok özür diliyorum. Birazını böyle kaselerde, kuplarda koydum. Birazını da fırında yapıyorum. Kaseye koydum şöyle. Tabii biraz buhar yaptı çünkü içinde su var.
Anne. Anne.
Tepsinin içine su koydum. Benim normalde kasem yok. Güveçim olmadığı için güveçe koyamadım. Ondan dolayı kaselere koydum. İçine de, tepsinin içine de suyla beraber o şekilde fırında yaptım.
Anne burada da. Anne burada da var.
Evet, bu şekilde. Şu an sunuma geçmedim çünkü sıcak oldukları için biraz soğusun. Süslemeyi öyle yapacağım.
Anne. Anne.
Evet, fırın sütlaçlarım çıktı. İşte böyle.
Bir
<laughs> Tanemin arkadaşı geldi. Tanemdeki mutluluk. Bak bak, as, as. Ecem. Hoş geldin. As bak.
Şimdi geldik.
Sanki kek kokuyor evde.
Annesi bir yemek yapıyor.
Biz yemek <laughs>
Anne öpebilir miyim acaba?
Öp ben az gel.
Öpebilir miyim Ecem? <laughs>
O da seni öpsün söyle. Öp beni de, öp beni de. Öp anneciğim Ece taneme. Bak. Ay
Sarılıyor ya.
Ay! <laughs> Sarılıyor,
Sarılıyor o zaman.
Anne babam sarılıyor.
evet. Evet, Ecem büyümüş değil mi anneciğim?
Ama kucağıma almıyor diyor.
Evet.
Kucağıma al diyor.
Kucağına alma düşer ama.
O kucağıma al diyor ya.
Alma düşer. Hayır. Ay çok tehlikeli çocuk. Aç kollarını tane. Sarıl.
Sarıl, sarıl, sarıl.
Onu oraya koy. Tamam.
Sarılsana.
Kaldır tanem onu. Onu al. Sen geç. Onu bize kızma sakın. Sevilcan almaz benim kızım. Sarıl de bana şimdi.
Kızmaya bak, kızmaya. Sarıl hadi Ecem. Ecem sarıl tanem hadi.
Sarılsın. Sarılsın.
Kaçıyordu. <laughs> Bak oyun oynuyor şu an seninle.
Sarılsın. Kıyımcık oynuyor anne. Anne kıyımcık oynuyor.
Evet ama sehpaya düşersiniz.
O söylemiyor.
Evet, fırın çalışıyor şu an.
Alışkanlık başlıyor bunda.
Müzesi
Tanemdeki rahatlık. <laughs>
Gel gel. Vermeyi unutmayın.
Arkadaşlar. Evet, yarın görüşmek üzere.
Yarın görüşmek üzere.
Hayır onu taneme ver.
Hadi görüşürüz de el salla, öpücük at kızım.
Taneme ver.
Hadi anneciğim.
Ay bu kadar ya.
Tamam, el salla, öpücük at. Hadi. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.